Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Herkese iyi günler diliyorum. Kıymetli dostlarım, bizim indikatörlerle ilgili inanılmaz geri dönüşler alıyoruz. Gerek eğitim kanalı için tanımlamış olduğumuz cep telefonuna, gerekse yorumlardan anladığım kadarıyla bir türlü e, istediğimiz şeyi alamıyoruz. Hani o indikatör yok, bu indikatör yok, onu bulamadım, şunu bulamadım, indikatörü yüklemekte sorun yaşadım. O yüzden e, böyle bir video çekmek istedim kısacası arkadaşlar. Şimdi kıymetli dostlarım, hangi indikatörlerden bahsediyoruz? Hemen şöyle gösterelim bizim favorilerde olacak olan. Evet, bakın Aslan Mirza indikatörümüz. Bu bombacı indikatörümüz dediğimiz aslında e, bende ismi böyle, bu ortalamalar, hareketli ortalamalar indikatörü kıymetli dostlarım. L F D D indikatörümüz var. Elf Tilson indikatörümüz var. GAKKOM indikatörümüz var. Harput var ve Murat Ema dediğimiz aslında şu bomba indikatörüyle aynı. RALLİCİM, Süper Bulut ve Y M K indikatörlerimiz var. Şimdi peki biz bunları e, nereye koyduk? Bakın kanalıma gideceğim. Bizim kanalımızda şurayı bir kapatalım arkadaşlar. Bakın borsa gakkom kanalına gittikten sonra şunu kapattık mı? Oynatma listelerine gidiyorsunuz arkadaşlar. Bakın oynatma listelerinde üyelere özel e, sekmesi var. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar indikatör formülleri katıl desteği veren üyelere özel diyorum. Bakın bu, bu indikatör, bu formüle, e, bu videoya gidelim. Bu videonun altında bakın açıklama kısmında ne demişiz? L F D D, GAKKO, Mirza, Harput, Y M K. Bu indikatörlere bütün katıl desteği veren arkadaşların hepsi ulaşabilirler. Bakın şöyle gösterelim tekrar. Şuradaki indikatörlerin hepsine en küçük katıl desteği veren arkadaşlardan tutun en büyük katıl desteği hepsi için açık oluyor arkadaşlar. Yani küçük gakko, orta gakkolar bu indikatörleri alabiliyor sadece. Ve RALLİCİ, Süper Bulut, Elf Tilson hareketli ortalama indikatörlerinde kimler alabiliyor? Katıl desteği büyük gakko ve üzeri olanlar alabiliyorlar. Yani küçük gakko ve orta gakkoların aldığı indikatörler bu indikatörler şunlar: küçük, ve orta gakkolar alıyor. Bunu e, büyük gakko ve üzeri ve üzeri olanlar alabiliyor arkadaşlar. Şimdi gelelim formüllerimize. Formüllerimiz nerede arkadaşlar? Bakın, öncelikle formülleri eğer göremiyorsanız yapmanız gereken şey şuradaki sıralama ölçütü kısmına tıklayıp orada ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Tıkladıktan sonra önce en yenileri seçiyorsunuz. Bakın burada yirmi yedi yorum var. Tabii arkadaşlar da yorum yapmışlar. İşte L F D D indikatörümüz burada. Bakıyorsunuz işte kimler var? Burada Aslan Mirza indikatörümüz var. Gakko amca indikatörümüz var. Y M K var. Değil mi arkadaşlar? Burada bütün indikatörlerin formüllerine ulaşabilirsiniz. L F D D. Yani bizim için açıklamadaki olan L F D D, Gakko, Mirza, Harput ve Y M K indikatörlerine burada ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Peki e, büyük Gakko ve üzeri katıl desteği veren arkadaşlar nereden ulaşacaklar? Or-, oradaki şunu kapatalım. Bakın burada mavi olan özel eğitim Baba Gakko ve üzeri. Burada da hangileri var? Burada da bütün e, indikatörlerimizi şöyle gösterelim. Bakın açıklama kısmında Süper Bulut, Rallici, Elf Tilson, Elf D D, Harput, ortalamalar, Gakko, Maslan Mirza, Y M K, hareketli ortalama, combo ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane indikatöre ulaşabiliyorlar arkadaşlar. Şu bölgedeki bütün indikatörlerin ulaşma yetkisi olabilir büyük Gakko ve üzeri katılım sağlayanlar. Tekrar ediyorum, Süper Bulut, Rallici ve hareketli ortalama combo, bir de Elf Tilson'ı sadece büyük Gakko ve üzeri katılımı olan arkadaşlar alabilecekler arkadaşlar. Peki burada da bakacak olursanız kapatalım. Tekrar burada sıralama ölçütünü önce en yeniler olarak seçtikten sonra bakalım combo, Y M K, değil mi arkadaşlar? Mirza, Gakko amca, bundan sonra ne var burada? Harput var, Elf D D var, T M F T üç dediğimiz Elf Tilson, burada Rally C ve Süper Bulut indikatörümüz var arkadaşlar. Şimdi burada mesela arkadaşlar hemen şeye geçelim. Bu, bu indikatörleri nasıl yükleyeceğiz arkadaşlar? Öncelikle şey, TradingView'u açıyorsunuz. Bakın şu bölgede bir Pine editörümüz var. Hemen orayı da gösterelim arkadaşlar. Şurada Pine Editör kısmı var arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz.
Arkadaşlar tıkladıktan sonra önce şuradan bakın aç diyeceksiniz. Boş, yeni boş gösterge komutu deyip burayı hepsini D L T tuşuyla sileceksiniz. Sildikten sonra gidip burada işte şu devamını oku dediğiniz yerden arkadaşlar formülleri en başına bakın study ile değil, şurada biraz zor olacak belki size ama şuradan alıyorsunuz. Bir tane eksik alırsanız çalışmaz arkadaşlar. Hepsini almanız lazım. Bak bu şekilde sonuna kadar gidip hepsini kopyalayacaksınız kıymetli dostlarım. Bakın geldiniz şuradan kopyaladınız ve dönüp artık şuraya hızlıca yapıştırdınız. Ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Bakın şuradan kaydet dediğinizde kaydet göstereyim. Öncelikle yapmanız gereken şu kaydete basıp kaydet yaptıktan sonra şu bölgeye bir adsız komut olan yere indikatörün ismi gelecek. İndikatörün ismi geldikten sonra bu bölgede bir tane dişli çark çıkacak. Dişli çarkı tıklayıp sarıya çevirdiğinizde favoriler kısmına atmış olacak. Ben de yüklü olduğu için bu işlemi yapmıyorum arkadaşlar. Ve tekrar buradan kapatıp şuraya dönelim. Ondan sonra şu F X kısmına bakın, favorilere indikatörünüz gelmiş olacak ve kullanacaksınız kıymetli dostlarım. Ve ayrıyeten bizim kanalımızda arkadaşlar şöyle YouTube kanalımıza gidersek biz indikatörleri nasıl yükleyebiliriz diye bir de burada bizim neyimiz vardı? Bir videomuz var. Oynatma listesine tekrar gidelim. Bakın üyelere özel, bakın indikatör yüklemelerini nasıl yapmalıyım? İndikatör nasıl yüklenir? Yani e, arkadaşlar bütün her şey burada mevcut. Yani yapamama şansınız yok, bulamama şansınız yok bu saat itibariyle. Pekala arkadaşlar, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım bundan sonra bütün indikatör formüllerine de ulaşabileceksiniz, kurulumlarını da yapabileceksiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, teşekkür ederim.